Merhaba bitki severler. Doktor Çiçeğim kanalıma hoş geldiniz. Bu kaktüsümüz kargoyla geldi. Bir hafta on gün geçirdiği bir serüvenle elimize ancak ulaştı. Biliyorsunuz çok sinir bozucu bu kargolar. Hele bir tanesi, isim vermiyorum şu an. Ee, ama bir daha böyle bir şey olursa kesin ve kesin adres bile vereceğim. İsimde kalmayacağım. Adres bile vereceğim. Bu bitkilerim bir hafta on gündür kargoda mahsur kaldı. Tahmin edersiniz bitki severler. Suyu yok, ışığı yok, oksijeni yok. Hiçbir şekilde hava almadan bu şekilde bekledi ve beş tane e, kaktüsümü kaybettim. Öldüler onlar. Ama siz üzülmeyin. Onları bitki gübresi olarak yeniden diğer canlı olan bitkilerimize gübre olarak vereceğim. Ee, hemen size göstereyim. Bu kaktüsümüzde görüyorsunuz, temizledim ama e, yine de bayağı bir zarar görmüş durumda kökleri. Ee, hemen bakın şunu da göstereyim, o kadar çürümüş ki, ama yine de bir kök olduğu için ben bunu yeniden ekeceğim. Görüyorsunuz bitkim o kadar çürüdüğü ama ne olduğu da belli değil. İnşallah yaşarsa beraber ne olduğuna bakacağız. Videosunu da çekeceğim. Ee, hemen çalışmalarına başlayayım. Bitkilerimizin daha fazla acı çekmesini istemiyorum. Şöyle bunları yana alarak şundan başlayalım. Ee, saksımızı görüyorsunuz. Dediğim gibi yine ben köpükleri seviyorum. Güzel kaldırıyor. Ee, ceviz de seviyorum. Ee, kuru yemişlerin hepsini drenaj olarak katabilirsiniz. Ee, ve çok su e, verdiğiniz zaman onu güzel süzüyor. Bu çok su veren sevgili bitki severlerimize bu şekilde yaptıklarında daha çabuk suyunu süzeceği için bitkisinin ölüm riski daha da azalmış olacak. Şöyle drenajlarını, deliklerini de göstereyim şöyle. Evet. Şimdi toprağımızı bitkimi yanımda tutayım. Toprağımızı alıyoruz. Bu benim hazırladığım toprak, biliyorsunuz. İçerisinde toprak, kum, e, kuru çay taneleri, yumurta kabukları, bunlarla yapıyorum. Kendi toprağımı kendim hazırlıyorum. Hayvansal gübre vereceğim zaman da biliyorsunuz kajumuz var. Bizim tavşanımız kaju. Ee, onun dışkısını veriyorum. Şöyle biraz bu yüzeyde kalacak. Şöyle gömelim. Bu şekilde. Ama ilk önce tabii ki tarçınlayacağız.
Şöyle tarçınını atayım. Şimdi arkadaşlar bana soruyorsunuz, evde tarçın yoksa ne yapalım? Ee, çok basit bir yöntem var. Bir tane de onu da söyleyeyim. Sarımsağın kabuklarını biliyorsunuz. Onları atmayın. İçerisine su koyun. Ben bir litrelik şişelerde hazırlıyorum. Onlardan da topraklarına veriyorum. E, sarımsak da hem antibiyotik hem ağrı kesicidir. Bitkilere de yine o da iyi gelir. Onu verebilirsiniz tarçınız yoksa. Ama biliyorsunuz bana gelen çiçekler genelde hep hasarlı oluyor, sorunlu oluyor, hasta oluyorlar. O yüzden onların çabuk iyileşmesi için ben bu yöntemi uyguluyorum. Ama siz de tarçınınız yoksa dediğim gibi sarımsak, sarımsak bile dikebilirsiniz kenarına bitkinizin çoğalabilmesi için. Bu şekilde yaptık. Gördünüz, bayağı bir tarçınladım. Allah'ın izniyle inşallah o da yaşama tutunup canlanacak. Şimdi şöyle küçük de saksısının içerisine incitmeden dallarını, köklerini yerleştiriyorum. Çok üzüldüler zaten yeterince. Bir de biz üzmeyelim. Canları, moralleri çok bozuk oldu. Kaktüslerimin. Canı sıkkın, morali bozuk. Yani düşünün. İnşallah bizim sevgimizle bu çiçeklerimiz yaşama tutunup yine bize mutluluk verecek. İnşallah güzel olacak. Bu yaşadıkları kötü. Evet bitki severler, kaktüslerimiz ne ister? Şimdi bana kızacaksınız ama bu bitkilerimiz de suyu sevmiyor. Hiç sevmiyor. Bu çiçek çiçeğimiz, kaktüsümüz güneşe bayılıyor. Suyu az, güneşi çok ortamlara bayılırlar. Şimdi diğer çiçeğimizi de hemen alalım. Onların da bakımına başlayalım. Evet bitki severlerim, etrafımızı temizledik ve çiçeklerimizi saksılarına yerleştirdik. Kaktüslerimizi biliyorsunuz kavuşma anı, bol can suyu veriyoruz. Hemen size şöyle yavaş yavaş göstereyim. Çünkü bunlara biraz dikkat etmemiz gerekiyor biliyorsunuz.
Bir de hasar aldılar. Yazık. Böyle bol bol suyunu. Bu kaktüslerde de can suyu çok önemlidir. Sevgili bitki severler. Şöyle buraya koyayım. Şöyle sularını gördüğünüz gibi akıyor. Altından mutlaka akıtın. Can suyunu mutlaka bol bol veriyoruz. Bitkimizin buluşma anı. Evet. Böylelikle can sularını da verdik. Şimdi saksılarımız küçük olduğu için biliyorsunuz oğluşumun küçük küçük oyuncakları vardı. Onları hasta bakıcı olarak yerleştiriyordum. Ama bu saksılarımız küçük olduğu için onlara böyle güzel nazar boncukları hasta bakıcı olarak yanında dursunlar diye düşündüm. Umarım siz de beğenirsiniz. Evet, böyle. Evet sevgili bitki severlerim. Sizlere faydalı olabildiysem ne mutlu bana. Doktor Çiçeğimde kalın. Sağlıklı ve mutlu kalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.